Anne sert tut. Evet arkadaşlar, bugün bu malzemelerle deney serimizin ikinci bölümünü yapacağız. Şimdi bu deneyin adı virüslere meydan okuma. Lan kırdın kırdın. Virüslere meydan okuma deneyisi. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Şimdi bize bir tane karabiber lazım. Bir tane tabakta su, bir tane de sabun. 2024'e geçiş. <laughs> Evet. Bu arada beyaz tabak seçseniz daha iyi olur. Şimdi başlıyoruz. Karabiberimizi suyumuzun içine döküyoruz. Döküyoruz. Döküyoruz.
Karabiberler neyi temsil ediyor?
Virüsü. Yeter mi? Şimdi bak. Elimi değdiriyorum sabunsuz. Hiçbir şey olmuyor. Şimdi sabunla değdiriyorum. Sabunu aldık. Bak elimde sabun var. Sabunla değdiriyorum. Bakın gittiler. Vap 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 vap.
Yani buradan ne anlamalıyız Onur Efe?
Virüsler kaçıyor.
Yani virüslerden kurtulmak için
Dur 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 dur.
ellerimizi bol bol sabunlamalıyız.
Evet, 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 evet.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Elim de böyle oldu. Mavi mavi.
<laughs> Hoşça kalın.
Sabun.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.